Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi diğer gelişmelerle devam ediyoruz. Bugün ne mi işleyeceğiz? 1. Bozkurt Lotus olayı. 2. Vagon Nis olayı. 3. Razgrad olayı. 4. Bursa'da Türkçenin ezan okunmasına tepki olayını işleyeceğiz. Birinciye baktığımızda Bozkurt Lotus olayı 1926'da Türkiye ile Fransa arasında sorun olmuştur. Bozkurt gemisiyle Lotus gemisi Midilli açıklarına çarpışmış. Bu da uluslararası divana götürülmüştür bu dava. Türk tarafında Mahmut Esat Bey temsil etmiştir. Türkiye lehine kararlar aldırmış ve kendine de daha sonra Bozkurt soy ismi verilmiştir. İkinciye geldiğimizde Vagon Nitz olayı. Yine Türkiye ile Fransa arasında sorun olmuştur. Vagon Nitz şirketinden bir Türk, Türkçe konuştuğu için işten atılmıştır. Bunu Türk tarafı protesto etmiş ve daha sonra bu işçi buraya geri alınarak bu sorun çözülmüştür. Türk tarafı bu tarz şeylerin sürekli gündeme gelmesini engellemek için bütün yabancı şirketleri millileştirmiştir. Üçüncüye geldiğimizde Razgrad olayı. Razgrad olayı Bulgaristan'ın Razgrad kentinde gerçekleşmiştir. Bulgaristan'daki Türk mezarlıklarına saldırılar yapılmış. Türk tarafı da bunu Türk öğrenciler ne yapmıştır? Protesto etmişlerdir. Buradaki Bulgaristan mezarlıklarına gitmişler, çiçek bırakmışlardır. Geliyoruz Bursa ezan olayına. Bu da ezanın Türkçe okunmasına tepki gösterilmiş. Mustafa Kemal İzmir'deyken hemen Bursa'ya gelmiş, demiştir ki bu asla bir din meselesi değil, dil meselesidir demiştir. Hemen hızlı bir şekilde Türkçeleştirme süreçleri yine devam etmiştir. Evet, şimdi gelelim bakalım Atatürk dönemi başkanlara, meclis başkanlarına, dışişleri başkanlarına ve yine başbakanlarına böyle sorular çıkıyor. Dikkat edelim. Hemen bakalım Atatürk döneminde kimler meclis başkanlığı yapmış? 1. Ali Fethi Okyar. 2. Kazım Özalp. 3. Abdülhalik Renda. Bunların özelliklerine baktığımızda Ali Fethi Okyar Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanıdır. Kazım Özalp Atatürk dönemi en uzun süre meclis başkanlığı yapmıştır. Abdülhalik Renda da Atatürk dönemi son meclis başkanıdır. Bir gün süreyle bu meclis başkanlığı görevini yürütmüştür. İkiye baktığımızda Dışişleri Bakanlarına Bekir Sami Bey, Ahmet Muhtar Bey, Yusuf Kemal Tengirşek, İsmet İnönü, Şükrü Kaya, Tevfik Rüştü Aras olduğunu görüyoruz. Bunların özelliklerine baktığımızda Bekir Sami Bey Londra Konferansı'na katılmıştır. Yine Yusuf Kemal Tengirşek, İsmet İnönü sırf Lozan'a gitsin diye ne yaptı? İstifa etti ve İsmet İnönü Lozan Konferansı'nda Türk tarafını temsil etti. Daha önce böyle soru gelmişti. Yusuf Kemal Tengirşek Lozan Konferansı'nda İsmet İnönü Türkiye'yi temsil etsin diye istifa etti ve İsmet İnönü gitti. Lozan'da Türk tarafını temsil etti. Buna dikkat edelim.
Yine gelelim Tevfik Rüştü Aras'a. Atatürk döneminde en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapan adamdır. Bakalım neler imzalamış. Sadabat Paktı, Balkan Antantı, yine Hatay meselesiyle Tevfik Rüştü Aras ilgilenmiştir. Gelelim başbakanlara. Başbakanları gördüğümüzde Atatürk döneminde İsmet İnönü, Ali Fethi Okyar, Celal Bayar Atatürk dönemi başbakan olduğunu görüyoruz. Birinciye baktığımızda İsmet İnönü Atatürk dönemi en uzun süre başbakanlık yapan adamdır. Celal Bayar da Atatürk dönemi en son başbakanlık yapan adamdır. Bunu daha önce sınavda sordular. Atatürk dönemi son başbakan kim diye soruldu. Celal Bayar'dır. Şimdi gelelim Atatürk dönemindeki uluslararası üye olunan kuruluşlara ya da üye olunmayan kuruluşlara nelermiş bir bakalım. 1. Cenevre Silahsızlanma Konferansı, Briand-Kellogg Paktı, Milletler Cemiyeti, Akdeniz Paktı, Balkan Antantı, Sadabat Paktı, Nyon Konferansı, Litvinov Protokolü Mustafa Kemal döneminde Türkiye'nin üye olduğu kuruluşlar. Aşağıdakilerin hangisi Atatürk döneminde üye olan kuruluşlardan biri değildir ya da kuruluşlardandır diye soru gelebilir. Dikkat edelim. Mustafa Kemal döneminde hangilerine üye olmamışız? Bakıyoruz. Locarno Paktı, Küçük Antant ve Raporlar Paktı'na Mustafa Kemal döneminde üye olmamışız. Bir kez daha sayalım. Atatürk döneminde uluslararası alanda üye olunan kuruluşlara 1. Cenevre Silahsızlanma Konferansı, 2. Briand-Kellogg Paktı, 3. Milletler Cemiyeti, 4. Akdeniz Paktı, 5. Balkan Antantı, 6. Sadabat Paktı, 7. Nyon Konferansı, 8. Litvinov Protokolü Mustafa Kemal döneminde üye olduğumuz kuruluşlardır.